Evet çocuklar, 7. sınıf yüzdeler konusuyla karşınızdayız. Koronavirüs nedeniyle ara verdiğimiz okulda sizlerin evdeki eğitimlerine katkı sağlamak için burada hep birlikte devam edeceğiz. 7. sınıflarda yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Programımız şöyle olacak. Bugün bir video atacağım. Yarın soru çözüm videosu ve kaldığımız yerden devam etme. Sonra sizi ödevlendireceğim kitaptan. Ardından verdiğim ödevin değerlendirme sorularının çözümlerini de belirleyeceğim bir günde sizlere vereceğim. Yüzdeler konusu. Şimdi yüzdelerin sembolü şöyle gösterilir. Bu yüzdenin sembolüdür. Kesir olarak da biz mesela 3 bölü 5 kesrini biz nasıl okuyorduk çocuklar? 5'te 3 diye değil mi? Evet. Mesela %20'yi biz nasıl okuruz? %20. Biz bunu 5'te 3 diye okuyorduk ya. %20 ise şöyle %20 şeklinde yazılır. 100 payda da 20 payda olacak şekilde. Ondalık gösterim olarak da 0 tam diyoruz. Virgülden sonra da yüzdeliğimizi yazıyoruz. %30 0 tam %30 şeklinde yazılır. %40 0 tam 0,40 şeklinde yazılır. %8 0 virgül, virgülden sonra 2 basamak olacak şekilde tamamlıyoruz. Mesela %8'i yazmak için 0,08'i kullanıyoruz. Bu nedir? %8. Bu neydi? %40. Bu nedir? %30 çocuklar. Çocuklar, bir sayının tamamı o sayının %100'üne eşittir. Bir sayının tamamı o sayının %100'üne eşittir. Bir sayının yarısı tamamı %50 ise yarısı nedir? %50. Bir sayının çeyreği nedir? Çeyrek neydi çocuklar? 4'te 1'di değil mi? Evet. O zaman bir sayının 4'te 1'i yani %100'ün 4'te 1'i %25'tir diyoruz. Bunları böyle pratik şekilde aklınızda tutmalısınız.
Çocuklar, yüzdelerin A bölü B şeklinde gösterilmesi. A bölü B şeklinde gösterilmesi. %125. 100'ü payda yazıyorduk. 125'i paya yazıyoruz. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. 25'e böldüm 5. 25'e böldüm 4. 5 bölü 4'tür %125'in A bölü B şeklinde gösterilmesi. %160 nedir çocuklar? 160 bölü 100'den sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırlar gitti. 2'ye bölüyorum 8. 2'ye bölüyorum 5. 8 bölü 5. %150 ne olur çocuklar? 100'ü payda yazıyorum. Pay kısmına 150. Gerekli sadeleştirmelerimi yaptığımda sıfırlar gitti. 5'e böldüm 3. 5'e böldüm 2. 3 bölü 2 olur. %30 ne olur? Payda kısmına 100, pay kısmına 30'umu yazıyorum. Sıfırlar sadeleşti. Ne oldu? 3 bölü 10 şeklinde gösterilebilir. %30. Çocuklar %0,4. Bakın bu diğerlerinden biraz daha değişik. Burada da bir ondalık kısım var. Şimdi burada hiç heyecan yapmıyoruz. Yine payda kısmımıza yüzümüzü yazıyoruz. Pay kısmına bizden yüzde kaç isteniyor? 0,4. O zaman 0,4'ümüzü yazıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi virgüllü sayıların bölünmesinde biz nasıl bir yol izliyorduk? Diyorduk ki virgülden sonraki basamak adetlerini eşitliyoruz. Burada virgülden sonra kaç tane basamak var? Bir tane. Burada virgül bile yok. O zaman bir virgül atalım. O zaman burada virgülden sonra bir basamak vardı değil mi? Evet. Burada virgülden sonra hiçbir şey yok. O zaman biz sıfır atalım. Sıfır attıktan sonra ne yapıyorduk? Virgülden sonra burada da bir tane var. Burada da bir tane var. O zaman virgüllerimizi siliyoruz. Ne oldu? 4 bölü 1000 eşittir. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 4'e bölüyorum 1, 4'e bölüyorum 250, 1 bölü 250'yi buluyorum çocuklar. %0,8. Bunu nasıl yaparım? Paydam 100. Pay 0,8. Virgülden sonra bir adet sayı var. Burada virgül bile yok. Virgül 0 diyorum. Sonra virgülü kaldırıyorum. 8 bölü 1000 olur. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 250. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 125. 1 bölü 125 olur çocuklar.
Çocuklar, bir sayının ya da bir çokluğun belirtilen bir yüzdesini bulmak. Mesela bir A sayısının %20'sini bulurken A sayısı ile 20 bölü 100 kesri çarpılır çocuklar. Çocuklar, kesirler konusunda biz ne yapıyorduk? Mesela 30'un 1 bölü 2'sini bulurken hatırlayın ne yapıyorduk? 30 ile 1 bölü 2'yi çarpıyorduk değil mi? Sadeleştiriyordu 30 ile 2. 15 kere 1 15'ti değil mi? Evet. Ya aslında burada da durum aynı. Burada sadece %20 şeklinde böyle bir şekil yapmış. Ama aslında %20 20 bölü 100 demektir. Bu herkesçe malum yani. A sayısının 20 bölü 100'ünü bulurken aynı kesirlerde yaptığımız gibi A sayısı ile 20 bölü 100'ü çarpıyoruz. Tek esprisi budur. 360 sayısının %25'i kaçtır? Bak burada bir emojimiz var. Bu soruyu çözemeyeceklere kızıyor. Şimdiden kızıyor. Siz de bu soruya geçmeden önce videoyu durdurun. Çözmeye çalışın, sonra devam ettirin. 360 sayısının %25'i kaçtır? Çocuklar %25 nasıl yazılıyordu? 25 bölü 100 değil mi? Evet. 25 bölü 100'ü ile 360'ı çarparsam sorunun cevabını bulmaz mıyım? Bulurum. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 90, 90 kere 1, 90. Çocuklar bu işlemsel. Aslında bir de bunun çok da kısa bir yolu var. %25 neydi? Ya bir sayının tamamı. Bir sayının tamamı %100 değil mi? Evet. Bir sayının tamamı %100 ise %25'i o sayının çeyreği değil miydi? Biz dersin başına söylemiştik değil mi? Evet. Yani bir sayının %25'ini bulmak demek aslında o sayının çeyreğini yani 1 bölü 4'ünü direkt bulmak demektir. 360'ı 4'e böldüğümüzde 90'ı yine buluruz. Burada %50 deseydi %50 tamamın yarısıdır. 2'ye bölecektim. %10 deseydi %100'ün onda biriydi. 10'a bölecektim. 36'yı bulacaktım çocuklar. Çocuklar bir örnekle daha devam ediyoruz. 180 sayısının %30'u kaçtır? %30 ne demek çocuklar? 30 bölü 100 demek değil mi? Evet. O zaman 180'i ben 30 bölü 100 ile çarpıyorum. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. Sadeleştirmeleri anlatmak bile istemiyorum. Çünkü siz bunları artık biliyorsunuz. 5. 6. sınıfta işlediniz. 7. sınıf oldunuz. 18 kere 3 54 olur. 600 sayısının %75'i %40'tan kaç fazladır? Şimdi gençler, videoyu durdurup çözenlere sesleniyorum. İlk önce %75'i buldunuz. Sonra %40'ı buldunuz. Sonra birbirinden çıkardınız. İse çok uzun yoldan çözmüş demek oluyorsunuz. %75'i %40'tan kaç fazladır? Şimdi %75'i buldum. %40'ı buldum. %75 ile %40 arasındaki fark kaçtır? %35. Aslında ben direkt 600'ün %35'ini bulursam %75 ile %40'ın farkını, yani kaç fazla olduğunu bulurum. Şimdi %35'i buluyorum değil mi? Evet. 600 çarpı 35 bölü 100. Şu iki tane sıfırım gitti. 6 kere 35 nedir? 6 kere 30 180. 6 kere 5 30. 180 30 daha 210 eder diyoruz çocuklar. Bir tane daha basit soruyla karşınızdayız. Sıkılanlar videodan sonra ip atlayabilirler diğer odada. Yandaki kareli zeminin %20'si boyanacaktır. Tabi artık tatildeyiz. Sıkılıyoruz, boyama yapacağız. Buna göre kaç tane birim kare boyanır? %20'si demek ne demek çocuklar? Tamamı %100 değil mi? Tamamı %100'dür. %20 demek 5'te 1 demek değil mi? Bakın. Yani 100'ün 5'te 1'i 20 eder. Bunu direkt görebilenler gördü. Göremeyenler ise karelerimizi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane beşli sıra var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 5 toplam 30 tane karemiz var. 30 karenin %20'si kaç kare eder? 30 karenin %20'sini bulmak için 20 bölü 100 ile çarpıyoruz. Bu sıfırlar gitti. 3 kere 2 eşittir 6. Demek ki 6 tane kare boyanacak. Hadi boyayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüzdeliği verilen, bu ne lan uzaylı gibi? Yüzdeliği verilen çokluğun tamamını bulmak, yüzdeliği verilen çokluğun tamamını bulmak 3 yolla yapılabilir. Birinci yol, sayı yüzdeye bölünür.
İkinci yol orantı kurulur. Üçüncü yol içler ve dışlar çarpımı yapılır. Üçünü de şu örnek üzerinde anlatmaya çalışacağım. %40'ı 90 olan sayının tamamı kaçtır? Çocuklar, birinci yolla çözelim. Ben birinci yolu pek kullanmıyorum. Daha çok ikinci yolla gidiyorum. Çünkü ikinci yolu çocuklar daha çok akıllarında tutuyorlar. Sayı yüzdeye bölünür. %40'ı 90 olan sayı. Biz 90'ın %40'ını bulurken ne yapıyorduk? 90'ı 40 bölü yüzde çarpıyorduk. Şimdi %40'ı 90 olan sayıyı bulmak için 90'ı %40'a bölüyoruz. 90 bölü 40 bölü 100 eşittir. 90 çarpı paydakini aynen yazıyorduk. Paydadakini ters çevirip çarpıyorduk. Bu ile bu sadeleşti. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 45. 5 kere 45 eşittir 225. Bu birinci yolumuz. Ben bunu pek kullanmıyorum. Bu ezber bir yol daha çok. İkinci yolumuz çocuklar. İkinci yolumuz orantı. En çok kullandığım yol. Şimdi %40'ımız 90'dır değil mi? Bizde ne istiyor? Tamamı. Ya bir sayının tamamı yüzde kaçtı? %100. %40 90 sa %100 nedir? Bilmiyoruz. X'tir. Bilinmeyen. Şimdi yüzdelik arttıkça sayının değeri de artmayacak mı? Evet, artacak. O zaman bu bir doğru orantı. Doğru orantıda ne yapıyorduk? Çapraz çarpımlar birbirine eşitti. 40 çarpı x, 40 çarpı x eşittir 100 çarpı 90. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 40'a bölüyorum. Tak tak. Bu ile bu gitti. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 25. X eşittir 9 kere 25 225 olur. Aşağıdaki arsanın %35'ine dikdörtgen şeklinde havuz yapılmıştır. Buna göre arsanın tamamı kaç metrekaredir? Çocuklar, arsamız bu büyük dikdörtgen, havuzumuz bu. Havuz 4 kere 7 28 metrekare. Şimdi havuz %35'e eşitmiş. O zaman %35'imiz 28 metrekare ise bize ne istiyor? Arsanın tamamı kaç metrekaredir? %100'ümüz x'tir.
Bu yüzdelik arttıkça metrekare de artacağından doğru orantı çapraz çarpım. 35 çarpı x eşittir 100 çarpı 28. Her iki tarafı kaça bölüyorum? X'in katsayısı olan 35'e bölüyorum. Bunlar sadeleşti. X eşittir. Şimdi çocuklar 7'ye böldüm 5. 7'ye böldüm 4. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 20. 20 kere 4 80 bizim arsanın metrekaresi. %100'den büyük olan yüzdelikler. 100 sayısı 80 sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi bizim sayının tamamı kaç? 80'dir değil mi? Bizden 100 sayısının 80 sayısının yüzde kaçı olduğunu soruyor. O zaman sayımızın %100'ü 80'dir. %100 80 ise o zaman 100, bak sayıyı sayının altına yazıyorum. Yüzde x'tir değil mi? Evet. Sayı arttıkça yüzdelik de artacak değil mi? Evet, o zaman bu bir doğru orantı. Doğru orantıda çapraz çarpım yapıyorduk. 100 kere 100, 100 çarpı 100 eşittir 80 çarpı x. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 80'e bölüyorum. Çocuklar bu ile bu sadeleşti. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 25, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. 5 kere 25 x 125'e eşit olur. 250 sayısı 100 sayısının yüzde kaçıdır? Çocuklar sayının tamamı 100 değil mi? Evet, bu %100'dür değil mi? %100 100 ise 250 yüzde x'tir değil mi? Doğru orantı olduğundan çapraz çarpım yapıyorum. 100 çarpı 250 eşittir x çarpı 100. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 100'e bölüyorum çocuklar. Bu ile bu sadeleşti. X eşittir. Buradan da tak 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 10 kere 250 250 bulur. Demek ki 250 sayısı 100 sayısının %250'sine eşitmiş diyoruz. Adam soru çöze çöze saçları dağıtmış. Malum berberler de kapalı. %1'den küçük yüzdelikler. Çocuklar %1'den küçük yüzdelikler %0,5 mesela veya bunu böyle binde 5 şeklinde yazabiliriz. Bu pek kullanılmayan bir şeydir. Daha çok böyle kullanılır. 3000 TL'nin %0,2'si kaç TL'dir? Çocuklar bunu işlemsel olarak da yapabilirim. İşlemsel nasıl? %100 3000 TL ise %0,2 x TL'dir. Değil mi? Buradan tak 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 yaparım. Ama ben bu yolu seçmeyeceğim. Seçmeyeceğim. Çocuklar bunu siz devam ettirin. Bu yoldan da çözün. Ama ben video daha çok uzamasın diye bunu burada çözmeyeceğim. 3000 TL'nin %0,2'si. Ya çocuklar 3000 TL'nin %1'i kaçtır? %1'i 100'e bölmek demek değil mi? Yani 3000'in %1'i, bunu 100'e bölüyorum. Tak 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 30'dur değil mi? %1 30'dur. Bizden 0,2 istemiş. 0,2 birin 5'te 1'i değil mi? Evet. O zaman 30'u 5'e bölüyorum. 6. Cevabım 6 olur çocuklar. Siz bu soru, bu ilk yolu da, bu birinci yol dediğim yolu da çözün. Çözemeyenler yorumlar kısmına yazsın. Ben gerekirse sonraki videoda şu çözümün telafisini yaparım. %0,5'i 40 olan sayı kaçtır? Çocuklar %0,5 40 ise sayının tamamını istemiş ya. %100'ü x'tir. Değil mi? Çapraz çarpımdan x'i bulurum. Bunu size bıraktım. Ben daha pratik bir yola geçeceğim çocuklar. %0,5 40'tır. %1 kaçtır? Çocuklar bunu 2 ile çarpsam %1 oluyor değil mi? 2 ile çarptım. O zaman bunu da 2 ile çarpıyorum. Yüzde yarımı 40 ise %1'i 80'dir. Ya %1'im 80 ise %100'üm kaçtır? %100'üm %1'in 100 katı değil mi? Evet. Bir kere x, x eşittir 100 çarpı 80, x eşittir 8000 olur çocuklar. Bunu da tamamlayalım bari. %0,2'si ile %0,8'inin toplamı 50 olan sayının tamamı kaçtır? Çocuklar %0,2 artı %0,8, 0,2 ile 0,8'in toplamı 1 değil mi? Evet. O zaman bu %1'dir. Yani %1'i 50 ise bu sayının tamamı %100 değil mi? Evet. Kaçtır? 100 katı olur. Çapraz çarpımdan x kere 1 x eşittir 100 çarpı 50'den x eşittir 5000 olur çocuklar.
Meryem Hanım'ın bankadaki 4000 TL parasının %0,3'ü vergi olarak alınmıştır. Buna göre kaç TL vergi ödemiştir? Çocuklar, bir sayının belli bir yüzdesini bulmak için o sayıyı bu yüzdelikle çarpmıyor muyduk? Evet. O zaman ben 4000'i %0,3 ile çarpacağım değil mi? Eşittir. Tak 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 tak. Ne oldu? Sonuçta ne kaldı? 40 çarpı 0,3. 0,3 nedir? 3 bölü 10'dur. Şu sıfırlar da gitti. 4 kere 3. 12 TL vergi kesilmiştir. Bize de gelene kadar kesilmiş. Çocuklar, sonraki videoda kar, zarar, arttırma, azaltma gibi konuları göreceğiz. Yüzdeliklerde. Sonraki videomuz bu videodan daha kısa olacak. Şimdi size bir soru göstereceğim. O soruyu çözen kişiler yorum kısmına isimleriyle beraber yorum kısmına cevaplarını yazsınlar. Sonraki videonun başında doğru çözenlerin isimleri söylenecektir. Sorumuz şöyle. Aşağıda ücretlerden kesilen vergi oranları verilmiştir. Buna göre hangi ücrete uygulanan vergi tutarı diğerlerinden farklıdır demiş. Sorunun cevabını videonun alt kısmındaki yorumlar kısmına yazarsınız. Ben de diğer videonun yarın paylaşacağım videonun başında soruyu doğru cevaplayan öğrencileri söyleyeceğim bizzat. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Dışarı çıkmayın. Evde sıkılırsanız da sıkılın. Bir şey olmaz. Açın bir şeyler okuyun, bir şeyler izleyin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.